Ördek niye böyle?
Arkadaşlar bugün sandık açılımının üçüncü bölümündeyiz. Bugün yanımda annem var. Buradaki anne tüm sandığımı açalım azıcığım. Sen se.
Sen bilirsin. Ama inşallah güzel şeyler çıkartırız.
Ee, şimdi zaten altmışa kadar açsak beş sandık falan kalıyor.
Hı hı.
elliye de açılmaz. O zaman fullleyelim burayı. Açalım komple.
Diyorsun. Emin misin?
Ö- öyle mi yapsak?
Ben bilmem.
İ- İkinci bölüm otuzdan şeye geldik. kırk beşe.
kırk beşten devam edecek galiba.
on dört. O zaman evet,
elliye kadar.
elli bir mi yapsak?
elli bir Niğde'nin plakası elli bir yapalım o zaman.
<laughs> Tamam. Sandıklardan karakter çıkmazsa tekrar şey yaparız. İlerleriz. Anne aç.
Diyorsun. Hadi bakalım, inşallah seni mutlu edecek şeyler çıkartırız.
İstediğim savaşçı Leon da büyük ihtimalle vermez. beş yazdı. Gelmiyor anne.
İyi bir başlangıç yapamadık ama belki sonlara doğru bir sürpriz olabilir.
O
Olabilir mi sence?
olabilir. Bir ihtimal çıkabilir. Anne.
Hadi bakalım.
Şuradaki mor sandığı.
Bunu değil mi?
Hı hı.
Ah, bakalım. Hayır.
Evet anne. Anne galiba verecek.
Emin misin?
Yok.
Vermez. üç çıktı çünkü.
Aa, üç çıkınca verebiliyor.
Verebiliyor mu?
kırk sekizin altında bir altın verirse belki verebiliyor.
Hadi bakalım sıra sende.
beş ya. Ha, sen de.
Şu değil mi?
Yok bu.
kırk dokuz.
Büyük kutu.
iki.
yetmiş bir.
Pek iyi bir sandık açılımı olmadı sanırım.
Evet. Babamla iki bölüm aç çektik. Birinci bölüm iki karakter çıkmıştı. İkinci bölüm en azından bir tane. Anne son sandığımız bir, bir şey çıkar da en azından üçüncü videoda da bir karakterimiz olsun diyecektim.
<laughs> Hadi güzellik yap. Hadi. Ha.